Geldi. Acil insani ihtiyaçları karşılamak üzere ayni ve nakdi yardımlarda bulundular. NATO makamları ilk andan itibaren taleplerimiz doğrultusunda hızla harekete geçti. NATO Avrupa Atlantik Afet Mukabele Eşgüdüm Merkezi bu yardımları başından beri koordine ediyor. NATO Konseyi ittifakın envanterinde bulunan kış koşullarına uygun konteyner ve çadırların ülkemize gönderilmesini kararlaştırdı. 3000'e yakın kişiye barınma imkanı sağlayacak bu proje ilk etapta 6 ay hizmet verecek. İhtiyacı olursa daha da uzatılabilecek. Bunların İskenderun ve Hatay'da hizmete geçirilmesi öngörülüyor. Bu barınma imkanlarının ülkemize süratle ulaştırılması, kurulmaları ve de işletilmesi için birlikte çalışıyoruz. Sahada arkadaşlarımız NATO ekipleriyle ön çalışmaları da sürdürüyorlar. Bunun için dün NATO'dan müttefiklerimizin stratejik hava nakliye imkanlarını acilen devreye sokmalarını istedik. Sayın Genel Sekreter NATO envanterinden 40 konteynerlik bir paketin ve Pakistan'daki 20 bin kışlık çadırın süratle nakledilmesi için gerekli nakliye uçakların sağlanmasını müttefiklerden hemen talep etti. Kendisine bunun için de çok çok teşekkür ediyoruz. Pakistan'dan çok çok sayıda çadır temin ediyoruz. Siparişlerimizi de verdik ve bu çadırların da hızlı bir şekilde ülkeye gelmesi için diğer imkanlarımızı da seferber etmiş durumdayız. Bazı dost ülkelerden de yine hava kargo uçakları ülkemize geldiler. Kendilerine de teşekkür ediyoruz. Değerli basın mensupları, Sayın Genel Sekreter bugün Sayın Cumhurbaşkanımızla da görüşecekler ve Sayın Cumhurbaşkanımızla görüşmesinden sonra da bölgeye gidecekler. Ve orada Milli Savunma Bakanımız Hulusi Akar Bey, zaten Hatay'da biliyorsunuz sorumlu arkadaşımız, bakan arkadaşımız, kendilerini karşılayacaklar ve deprem bölgesini ziyaret edecekler. Ve NATO ile planladığımız, biraz önce anlatmaya çalıştığımız bu NATO'nun sağlayacağı barınma merkezlerinin hazırlıklarında yerinde görmüş olacaklar.
Ve kendilerine ve tüm müttefiklerimize bir kere daha teşekkür ediyoruz. Tabii bugün bu ikili görüşme fırsatını bulunca bazı bölgesel konuları da değerlendirdik. Özellikle Ukrayna'daki durum, savaş, işte tahıl anlaşmasının uzatılması, diğer sürdürdüğümüz çabalar, Zaporijya Nükleer Enerji Santrali'ndeki son durum gibi konuları da değerlendirme fırsatımız oldu. Elbette her zaman olduğu gibi, yani bugün öncelikli konumuz değil ama İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyelik süreciyle ilgili kendilerinden beklentilerimizi ve Madrid'de imzaladığımız üçlü mutabakat zaptı muhtıranın yükümlülüklerinin yerine getirilmesi konusunu bir kere daha bugün vurguladık. Ve tabii her iki ülkenin atması gereken adımlar var. Özellikle İsveç'in. Son zamanlardaki provokasyonlar da hiç faydalı olmadı. Özellikle İsveç'teki provokasyonlardan bahsediyoruz. Ama neticede Türkiye olarak biz her zaman NATO'nun güçlenmesinden yanayız. NATO'ya en çok katkı sağlayan ülkelerden bir tanesi. Ve NATO'nun daha da güçlü hale gelmesi için de Türkiye olarak önemli bir müttefik olarak biz de gerekli NATO'ya desteği vermeye, NATO faaliyetlerine desteğimizi vermeye devam edeceğiz. Biliyorsunuz NATO faaliyetlerine ve de NATO'nun misyonlarına en çok katkı sağlayan ilk 5 ülkeden bir tanesiyiz. Genel bütçeye de en çok katkı sağlayan 8 ülkeden bir tanesiyiz. Bu katkılarımız ve desteklerimiz de devam edecektir. Bu duygularla Jens Stoltenberg'e, değerli dostuma hoş geldin diyerek ve bu ziyaretleri için bir kere daha teşekkür ederek sözü kendilerine vermek istiyorum.
Minister Çavuşoğlu, dear Mevlüt, it's good to see you again, and thank you for your warm welcome.
Sizi bir kez daha görmek çok büyük bir mutluluk. Bu sıcak karşılamadan dolayı da teşekkür etmek istiyorum. Ve aynı zamanda ittifakımıza göstermiş olduğunuz güçlü şahsi taahhütten dolayı da teşekkür etmek istiyorum. Bugün deprem felaketi sonrasında Türkiye'ye ve Suriye'ye dayanışma mesajları vermek için burada bulunuyorum. Bu aslında bizim ittifakımızın topraklarında NATO'nun kurulmasından bu yana en ölümcül, en korkunç felakettir. NATO adına en derin, en içten başsağlığı dileklerimi Türk halkına ve bu felakette hayatlarını kaybetmiş olan kişilerin ailelerine ve sevdiklerine iletmek istiyorum.
Türkiye'deki ilk acil durum faaliyetlerini gerçekleştiren kişilerin cesaretini de alkışlamak istiyoruz. NATO bu anlamda Türkiye ile dayanışma içinde olduğunu göstermek için burada bulunuyor. Ve bu yıl Bakanlar Komitesi toplantımızda, bu hafta affedersiniz, bir saygı duruşunda bulunduk. İhtiyacınız olduğu anda NATO Türkiye ile birlikte bulunmaktadır. Depremin ertesi günü NATO'nun bununla ilgili olarak Acil Durum Koordinasyon Merkezi bütün NATO müttefiklerine Türkiye'nin bu konudaki taleplerini iletti. Bu aşamadan bu yana binlerce yardım ve acil arama kurtarma ekipleri Türkiye'ye farklı ülkeler tarafından gönderildi. Bununla ilgili arama kurtarma ekipleri içerisinde tabii ki ekipler, itfaiyeciler, tıbbi uzmanlar ve bununla ilgili uzmanlar bulunmaktaydı. NATO müttefikleri desteklerini vermeye devam ediyorlar. Hollanda'dan sağlanan, Norveç'ten sağlanan, Birleşik Krallık'tan ve Amerika Birleşik Devletleri'nden sağlanan askeri uçaklar gece gündüz buradaki alana uluslararası yardımları iletmek için çalışıyor ve tabii ki tıbbi anlamda kurtarma çalışmalarına oradan aktarılması gereken yararlara yardımcı oluyorlar. Yine Arnavutluk, Kanada, Almanya birçok farklı finansal ve farklı yardım metotlarını kullanarak destek vermeye devam ediyorlar. Ve tabii ki NATO'nun bütün ülkelerinde vatandaşlarımız milyonlarca euroyu Türkiye'ye aktarmak için bağış kampanyaları düzenliyorlar. Bütün bunlar dayanışmamızın bir sembolü. Yine aynı zamanda Finlandiya ve İsveç'in de üye olmaya aday bir ülkede göstermiş olduğu dayanışma çok önemli. İsveç bu anlamda Mart ayında uluslararası bir donörler konferansı düzenleyecek. Buradaki tabii odaklanılacak nokta bu bölgenin yeniden yapılandırılması ve desteklenmesi olacak. İşte bu nedenle NATO şu anda binlerce kişiyi, yerinden edilmiş kişiyi ağırlamak için konaklama imkanları ve barınma imkanları sağlanmaya çalışıyor. Yine stratejik nakliye kapasitemizi de binlerce çadırın Türkiye'ye aktarılması için aktive ettik. Bütün bunlar hayatların kurtarılmasına yardımcı olacak. NATO'nun sahada şu anda Türk yetkili mercileriyle çalışan bir ekibi var. Bu iki ekip omuz omuza çalışmaya devam ediyor. Bugün günün ilerleyen saatlerinde bu çalışmalara destek veren bazı kişileri alanda ziyaret edeceğim. Onlara göstermiş oldukları profesyonellik ve adanmışlıkları için teşekkür etmek istiyorum. Sayın Bakan'a bugün beni ağırladığı için bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Bu zaman müttefiklerin yan yana durma zamanı, müttefiklerin Türkiye'yi güçlü bir şekilde dayanışmayla destekleme zamanı.
Hüseyin Hayatsever, Reuters.
Hüseyin Hayatsever, Reuters.
My question goes to Mr. Secretary General.
Benim sorum Sayın Genel Sekretere olacak.
Mr. Stoltenberg, Turkish President Erdogan signaled that Turkey ratified Finland's application in You already referred to this issue last week.
Sayın Stoltenberg, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin Finlandiya'nın NATO başvurusunu kendi içerisinde ve sadece Finlandiya'yı kapsayacak şekilde onaylayabileceği ile ilgili işaretler verdi.
You said the main question is not together the ratification.
Bu hafta tabii ki bunun da değerlendirmesi önemli.
Main question is that they should be ratified as soon as possible.
Temel soru ise şu: bu iki ülkenin başvurusu ayrı ayrı mı onaylanacak yoksa en kısa sürede her ikisi mi onaylanacak?
So my question is, is there
Sorum aslında temelde şununla ilgili.
a deadline for Turkey and NATO,
NATO için bir son tarih, nihai tarih var mıdır?
official deadline, but will it be problem for NATO if Turkey does not complete the ratification process till Vilnius summit?
Resmi bir nihai tarih değil tabii ki ama Türkiye Vilnius zirvesine kadar onaylama sürecini tamamlamazsa bu NATO için bir sorun oluşturur mu?
And in addition to that, Turkey Sweden's application mainly on terrorism-related issues.
Buna ilaveten Türkiye İsveç'in başvurusuna özellikle de terörizmle ilgili konular nedeniyle itiraz ediyor.
And you also emphasized that Turkey has legitimate concerns on terrorism issue.
Siz tabii ki bununla ilgili meşru endişeleri olduğunu ifade ettiniz Türkiye'nin terörizm konusunda.
So, how this fight against terrorism issue will be discussed in Vilnius summit?
Bu terörizmle mücadele konusu Vilnius zirvesinde ne şekilde bu bağlamda ele alınacak?
Sayın size de bu konuda İsveç Finlandiya konusunda bir soru yöneltmek istiyorum.
Also to our minister, I would like to ask a brief question on Sweden and Finland.
Bugünkü Sekreterle bu konuda yeni bir boyut ele alındı mı İsveç-Finlandiya başvuruları konusunda?
In today's meeting, you take into consideration any other dimension about the application of Sweden and Finland?
So my consistent position has been and remains that the time has come to ratify both Finland and Sweden full of
Şu şekilde aslında her iki ülkenin hem İsveç hem Finlandiya'nın başvurusunu onaylama zamanının geldiğini düşünüyorum.
They have both made big steps since they signed the
Her iki ülkede gerçekten son derece önemli adımlar attılar.
joint memorandum between Finland, Sweden and Turkey in July at the
Bu ortak mutabakat, üçlü mutabakat imzalandığından bu yana, Madrid zirvesinden bu yana çok önemli adımlar attıklarını düşünüyorum.
last year. They have lifted the restrictions on arms export, changed their legislation on terrorism, and Sweden is also amending their constitution and stepped up legislation in Turkey, also established a permanent mechanism to continue to work also with Turkey in the fight against terrorism.
Özellikle silah ihracatı ile ilgili kısıtlamaları kaldırdılar. Yine terörizmle ilgili işbirliği konusunda daha fazla adım attılar ve bu konudaki taahhütlerini gösterdiler. İsveç aynı zamanda anayasasını değiştiriyor ve Türkiye ile ilgili yaptığı çalışmalarda bir daimi mekanizmayı kurup Türkiye ile terörizm mücadele konusunda bu daimi mekanizmanın çalışacağını ifade ediyor.
So I continue to
Bu anlamda ben aslında onaylama zamanının geldiğine inanıyorum.
believe that the time is now to ratify both Finland and Sweden.
Hem İsveç'in hem de Finlandiya'nın başvurusu ile ilgili.
Let me also add that I fully recognize that Turkey has legitimate security concerns.
Ancak tabii Türkiye'nin de son derece meşru güvenlik endişeleri olduğunu biliyorum ve
No of the NATO allies supported terrorist attacks than Turkey.
And that's the reason why terrorism is an important part of the trilateral link with the alliance.
Hiçbir müttefikin de bu ihtiyaçları göz ardı ettiğini düşünmüyorum. İşte bu nedenle üçlü mutabakat zaptının önemli bir boyutu terörizmle ilgiliydi.
That's why NATO counterterrorism terrorism is one of the main tasks.
İşte bu anlamda NATO için terörizmle mücadele en önemli konulardan bir tanesi.
And why, of course, as we prepare for the Vilnius Summit, as we continue to draft the alliance, terrorism will be high on the NATO agenda.
Bir taraftan Vilnius Zirvesi'ne hazırlanıyoruz ve tabii ki bununla ilgili olarak NATO gündeminde terörizm önemli maddelerden birini oluşturacak.
And I also believe that we have capacity inside the alliance that can strengthen our capabilities to fight terrorism.
Yine aynı zamanda ittifakın içerisinde İsveç ve Finlandiya'nın da dahil olması durumunda uluslararası terörizmle mücadele etme kapasitemizin artacağına inanıyorum.
Then on your question of whether
Sizin sorunuza gelecek olursam, yani İsveç ve Finlandiya başvurusu birlikte mi onaylanmalı yoksa öncelikle Finlandiya'nın başvurusunu onaylamak, İsveç'i daha sonra onaylamak mümkün müdür sorusu.
Finland and Sweden should be ratified together, or whether just to ratify Finland first and then Sweden afterwards. Well, again, my position is that both should be ratified now.
Yine ifade ettiğim gibi ben her ikisinin de şu aşamada onaylanabileceğini düşünüyorum.
But the main issue is not whether they are ratified together.
Pozisyonum bu. Ancak temel konu birlikte onaylanıp onaylanmaları değil.
The main issue is that Finland and Sweden ratify as soon as possible.
Temel konu mümkün olduğunca kısa bir sürece İsveç ve Finlandiya'nın üye olması.
Then let me also say that I know that the burning of the Quran
Aynı şekilde tabii ki burada kutsal kitap Kur'an-ı Kerim'in İsveç'te, Stockholm'de yakılmış olmasının Türkiye'de çok büyük, çok güçlü reaksiyonlar ortaya çıkardığını biliyorum.
in Stockholm has created strong reactions in Turkey. And I understand and I share the pain, because I personally regard the burning of the Holy Book as a disgraceful act.
Buradaki acıyı anlıyorum ve paylaşıyorum. Çünkü ben şahsen böyle bir kutsal kitabın yakılmasının utanç verici bir fiil olduğunu düşünüyorum.
And I understand the feelings of Muslims in Turkey and around the world.
Bu çerçevede tabii ki Türkiye'deki Müslümanların ve dünyadaki Müslümanların duygularını anlıyorum.
And therefore, I also strongly condemn the burning, but also welcome the fact that Sweden has been able to prevent
Bu nedenle de çok güçlü bir biçimde şiddetle kınadım bu fiili. Ama aynı zamanda İsveç'in
other manifestations with the burning of the Quran as part of the manifestation.
buna benzer başka fiilleri engellemesinin de önemli olduğunu düşünüyorum.
And I welcome also that the Swedish government and the Swedish Prime Minister has clearly condemned this disgraceful act.
Yine aynı şekilde İsveç hükümeti ve İsveç Başbakanı'nın bu fiilleri net bir biçimde kınamış olmasının da olumlu olduğunu düşünüyorum.
Not all acts which are disgraceful or immoral or provocative are illegal, but it is important to have a strong position that's seen clearly from the Swedish government.
Tabii ki utanç verici ya da gayri ahlaki ya da provokatif olabilen bütün fiiller gayri hukuki değil. Ancak tabii ki net bir biçimde burada bir konumu ortaya koymak ve İsveç hükümetinin de gördüğümüz şekilde atmış olduğu adımların pozisyonunu netleştirdiğine inanıyorum.
So for me, this just demonstrates that
İşte bu nedenle
Sweden and Finland understand and are implementing policies which recognizes the The concerns that Turkey has expressed, and also why I think that the time has come to ratify.
İsveç ve Finlandiya'nın politikalarının Türkiye'nin endişelerini anlayan ve aynı zamanda bunları tanıyan adımlar olduğunu düşünüyorum ve bu açıdan da bu iki ülkenin adaylık başvurusunun onaylanma zamanı geldiğini düşünüyorum.
Let me add one more thing, and that is that this is a Turkish decision.
Ancak şunu da ilave etmek istiyorum. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin kararı olacaktır ve
It's the Turkish government, the Turkish parliament that decides on the issue of ratification.
Türkiye Cumhuriyeti hükümeti ve parlamentosu bu onay konusuna karar verecektir ve kendi içerisinde Türkiye'nin kararıdır bu.
And it's a Turkish decision alone, because what has to be decided by Turkey is whether to ratify the accession documents, and that is the decision that Turkey has.
Çünkü bu aşamada Türkiye bu katılım belgelerini onaylayıp onaylamayacağına kendisi karar verecektir ve dediğim gibi bu Türkiye'nin kararı olacaktır.
Çok teşekkür ederim. Tabii bugünkü toplantımızda biraz önce açılış konuşmamda da söylediğim gibi bu konuya değindik.
Thank you very much. Of course, during
İsveç ve Finlandiya'nın adaylık sürecinde süreç birlikte yürüyordu. Sayın Cumhurbaşkanımızın Finlandiya ile ilgili farklı bir mesaj verebiliriz açıklamasından sonra biz bunu <clears throat> ilgili ülkelerle ve de NATO'yla da görüşmüştük. Yani bunun anlamı şudur: Finlandiya'nın NATO üyelik sürecini İsveç'ten ayrı bir şekilde değerlendirebiliriz. <clears throat> Bugün zaten Sayın Cumhurbaşkanımızla yapılacak görüşmede de bu mutlaka gündeme gelecektir. Ama bu iki ülkenin üyeliği ilgili Türkiye'nin başından beri sergilediği tutum gayet açık, nettir. Yani arkasında da hiçbir gizli gündem yoktur. Türkiye'nin endişelerinin karşılanması gerekiyor. Sadece sözle değil, uygulamada da. Diğer taraftan bunları karşılayabilmek için oturduk, müzakere ettik. Sayın Genel Sekreter'in de çok büyük katkısı oldu Madrid'de. Başından beri çok büyük katkısı oldu. Sayın Genel Sekreter, değerli dostum Jens'e Türkiye olarak biz her zaman saygı duyuyoruz. Açık sözlüdür. NATO'nun birliği, beraberliği için, güçlenmesi için fedakarca çalışmalar yapıyor. Gerçekten müteşekkiriz. Elbette bu iki ülkenin üyeliğine de önem veriyor. Bunu da gayet iyi bir şekilde anlıyoruz. O nedenle zaten bu müzakerelerde her zaman yanımızda oldu. Üçlü protokolü ya da mutabakat zaptını imzalarken de beraberdik. Sonuçta bu iki ülke bazı adımlar attı. Bunu biz inkar etmedik. Olumlu atılan adımları karşılıyoruz. Yani olumlu karşılıyoruz, kabul ediyoruz. Fakat özellikle İsveç'in bu mutabakat zaptının ya da buradan kaynaklanan yükümlülüklerini tamamen yerine getirdi demek gerçekçi bir yaklaşım olmaz. Şu anda henüz daha istediğimiz somut adımları görmedik. Burada evet kanunları daha da katılaştırmak için adımlar attılar. Anayasa değişikliği yaptılar. Fakat bu değişikliği niçin yaptılar? Özellikle yine ahitnamede olduğu gibi terörizmin finansmanı, İnsan devşirme, aynı şekilde propaganda, terör propagandalarını engellemek, önlemek için yaptılar. Şimdi kanun değişti ama aynı faaliyetler PKK, YPG'nin faaliyetleri devam ediyor. İnsan devşirme, aynı şekilde terörizmin finansmanı ve de PKK'nın, bu PKK'nın işte paçavraları, aynı şekilde bölücü başının resimleriyle, posterleriyle hepsi devam ediyor. Sonuçta bu yasaları yani bizi sözde memnun etmek için çıkarmadılar. Sözlerini tutmak için ve önlemek için çıkardılar. Bu yasaların gereğini yerine getirmek zorundalar. Nasıl DAEŞ'in bu tür propagandasına izin vermiyorlarsa PKK'nın da vermemesi gerekiyor. İşte Madrid'de birlikte NATO için iki tehdidi herkes, liderler onayladı. Birincisi Rusya, ikincisi terör, terörizm. Dolayısıyla Türkiye'nin bu anlamdaki endişelerinin karşılanması lazım. Tabii burada kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'in yakılması, İslam düşmanlığı, bu tür ırkçılığı ve de nefret suçunu sadece bu iki ülkenin NATO üyeliği bağlamında değerlendirmek de yanlış olur. Bunları yapanların bu iki ülkenin, özellikle İsveç'in üyeliğini engellemek için yaptıklarını biz biliyoruz. PKK'nın da bu akıldan yoksun insanların da yaptıklarını. Fakat bu bir nefret suçudur. Bu insanlık suçudur, ırkçılıktır. Ve ırkçılık, nefret suçu da uluslararası hukuka aykırıdır, insan haklarına aykırıdır ve bu bir suçtur. Yani bana göre suç, ona göre suç değildir. Antisemitizm de insanlık suçudur, Hristiyan düşmanlığı da insanlık suçudur, İslam düşmanlığı da insanlık suçudur ve nefret suçudur. Yani bunlara biz yani her ülkenin yorumuna göre değil de uluslararası normlara göre bu konularda adım atmamız ya da bunları önlememiz gerekiyor. Sonuçta Finlandiya ile ilgili bizim ciddi bir sorunumuzun olmadığını göreceli olarak her zaman söylüyoruz. Ama İsveç'in bu konularda somut adım atması gerektiğini sadece biz değil, İsveç Başbakanı'nın ziyaretinden sonra İsveç Dışişleri Bakanı Tobias Billström da bizleri ziyaret ettiler ve meclise gittikleri zaman tüm siyasi partilerden biraz önce benim söylediklerimi işittiler. Bu partiler üstü bir konu ve İsveç'in ve Finlandiya'nın bu adımları atması gerekiyor. Yoksa biz NATO'nun genişlemesine de karşı değiliz. NATO'nun güçlenmesinden yanayız ve katkılarımız da sürecek. Teşekkürler.
İkinci soru, last question.
Şaduman Türkay, Demirören Haber Ajansı. Benim sorum Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'na. ABD Dışişleri Bakanlığı, Bakan Blinken'ın 19-20 Şubat'ta Türkiye'ye bir ziyaret gerçekleştireceğini açıkladı. Ziyaretin detayları, programı belli oldu mu? Siz Blinken ile ne zaman görüşeceksiniz? Bu doğrultuda hangi konular gündeme gelecek görüşmenizde? Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Aslında bu ziyaret deprem öncesinde planlanmıştı. Hatta 18 Ocak'ta Washington DC'de yaptığımız görüşmede kendisi Münih Güvenlik Konferansı öncesi ya da sonrası gelmek istediğini söylemişti. Daha sonra arkadaşlarımız bunun üzerinde çalıştılar. Hatta bir ara bugün ve yarın burada olması planlanıyordu. Daha sonra Münih'ten sonra geleceklerini söylediler. Öyle görünüyor ki pazar gün Münih Güvenlik Konferansı'ndan yola çıkarak bölgeye gelecekler ve daha sonra Ankara'ya intikal edecekler. Pazartesi sabah biz burada kendi görüşmelerimizi Ankara'da gerçekleştireceğiz. Elbette depremle ilgili verdikleri destek için kendilerine teşekkür edeceğiz. Sık sık ilave yapabileceğimiz bir şey var mı diye de sordular. İki defa beni aradı depremden sonra Tony Blinken. Teşekkür ediyorum. Ama sürekli gerek Ankara'dan gerekse Washington'dan misyonlarımız ve bakanlığımız aracılığıyla bizlere ilave yapacakları bir şey olup olmadığını da sordular. Katkıda veriyorlar. Teşekkür ediyoruz. Bu konuları ele alacağımız gibi biliyorsunuz bizim bir stratejik mekanizmamız var. Mevcut sorunları çözmek, aşmak ve de pozitif gündeme odaklanarak ilişkilerimizi her alanda daha da geliştirmek amacıyla kurulmuştur. Cumhurbaşkanımız Erdoğan'la Başkan Biden'ın Roma'da mutabık kalması üzerine. Dolayısıyla bunları görüşeceğiz, ikili ilişkilerimizi görüşeceğiz. Mutlaka İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyelikleri de gündeme gelecektir. NATO ile ilgili yani müttefikleri arasında dayanışmanın arttırılması vesaire. Bunlar ikili ve bölgesel konular. Ukrayna'daki savaş mutlaka gündeme gelecektir. Ama gündemle ilgili üzerinde mutabık kaldıktan sonra arkadaşlarımız çalışıyor ve de daha görüşmemizden sonra yaptığımız basın toplantısında sizlere ilave bilgiyi aktaracağız. Teşekkür ederim.
Thank you, Mr. Minister. This is the end of our press conference.
Burhan abi, Burhan abi geri gel. Burhan abi. Hayır hayır, pardon. Pardon. Pardon.
Long diye girer abi. Long diye girer.